Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir gözenek sıkılaştırıcı maske hazırlayacağız. Yapımına geçmeden önce kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve kanal bildirimlerinizi açmayı unutmayın lütfen. Evet, gözenek sıkılaştırıcı maskemiz için gerekli olan malzemelerimiz: bir tutam dereotu, burada yarım limonun suyu ve bir tane de yumurtanın akı arkadaşlar. Öncelikle e, bu maskemizi yapabilmemiz için blenderımızı alıyoruz ve tüm malzememizi bunun içerisine katıp güzelce blenderdan geçiriyoruz arkadaşlar. Bunu yapmamızdaki amaç sürülebilir bir kıvam elde etmek. Hemen yapalım. Şimdi bunu güzelce blenderdan geçiriyorum. Evet arkadaşlar, karışımımız hazır. Hemen şimdi bunu uygun bir kabın içerisine alalım. Evet arkadaşlar, karışımımız hazır. Gördüğünüz gibi böyle bir kıvam oldu. Bunu şimdi bir fırça yardımıyla güzelce yüzümüzün her yerine uyguluyoruz arkadaşlar. Özellikle de gözeneklerimizin olduğu yere daha fazla sürüyoruz. Ve yirmi dakika bekletmek yeterli olur. yirmi dakikanın sonunda da cildimizi mutlaka ve mutlaka soğuk su ile duruluyoruz. Neden derseniz bu karışım cildimizdeki gözenekleri sıkılaştırmaya yardımcı olacak. Ve biz bunu durularken eğer ılık veya sıcak su kullanırsak bu yaptığımız maske hiçbir işe yaramaz. Soğuk suyla durulayacağız ki gözeneklerimiz daha da sıkılaşsın. Cildimizi soğuk suyla duruladıktan hemen sonra güzel uygun bir tonikle yüzümüzü tonikliyoruz. Eğer yağlı bir cilde sahipseniz daha önce hazırlamış olduğumuz sivilce kurutucu olarak da kullandığımız toniği kullanabilirsiniz. Kuru bir cilde sahipseniz ise gül suyu ile yüzünüzü güzelce tonikleyebilirsiniz. Daha sonra cilt tipinize uygun bir nemlendirici ile cildinizi güzelce nemlendiriyoruz. Bu maskemizin uygulanışı diğerlerinden biraz farklı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Maskemizi iki hafta boyunca iki günde bir uyguluyoruz.
İki haftanın sonunda da bir ay ara veriyoruz ve e, iki haftanın sonrasında gözeneklerin nasıl sıkılaştığını gözle görülür bir şekilde fark ediyoruz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve sosyal medya hesaplarından paylaşım yapmayı unutmayın lütfen. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdaki yorumlar kısmına bir emoji bırakırsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Sağlık, güzellik ve mutlulukla kalın. Hoşça kalın.